Selamlar arkadaşlar. E, bu videomuzda hacim, hacim fiyat korelasyonu part ikiyi çekeceğim. E, biraz daha aslında teknik detaylara değineceğim. Yani daha küçük zaman dilimi, low time frame dediğimiz L T F zaman diliminde e, gerçekleşecek makro hareketler hakkında nasıl fikir sahibi olabiliriz? Ya da hangi bölge satıcı olması gereken bölge ya da hangi bölge alıcı olması gereken bölge ve alıcı olması gereken bölgede e, alıcıların daha az hacimle nasıl fiyatları daha hızlı hareket ettirdiğinden bahsedeceğim. Ee, öncelikle şu kırk bir K tepesinden başlamak istiyorum bu e, anlatışa. on beş dakikalık grafiği açacağım. Biraz e, bölgesel olarak hacmi incelemek istiyorum. Ve neden böyle hareketler beklemeliyiz bunlardan bahsedeceğim. Şimdi dikkat edersek burada klasik bir yükseliş trendi var. Yani burada şundan bahsediyoruz. otuz binden kırk bir bine giden bir hareket var. Devamında ise fiyatın burada artık akümüle olduğunu görüyoruz değil mi? Fiyat burada akümüle olduğu için bizim artık şunu düşünmemiz gerekiyor. Burası kırk bir bin bölgesi ve fiyatın gördüğü en yüksek fiyat seviyesi. Yani biz burada şunu düşünmeliyiz. Fiyat yükseliş trendine devam edecek mi yoksa artık bir düzeltmeye mi girecek? Bunun kararını nasıl veriyoruz? Bunun kararını ise arkadaşlar hacim fiyat korelasyonundan belirliyoruz yine. Şuna dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Fiyat nerede? Önemli olan bu. Fiyat bir düşüş trendinin sonunda mı yoksa fiyat bir yükseliş trendinin tepesinde mi? Bu bizim için karar vermemizde en önemli faktör. Şimdi burada ne olacak? Doğal olarak bir yükseliş trendi olduğu için biz fiyatın devam etmesini bekliyoruz değil mi? Şimdi şuradaki hacmi inceleyelim bir. Bakın bu şu tepenin çıkış noktası, bakın şurası. Yani hareketin orijini dediğimiz çıkış noktası şu nokta. Yani bakın buradan bir yükseliş, birikim, sonrasında ciddi yükseliş geliyor. O zaman ben burayı yorumlamak için önce şuraya bakacağım. Değil mi? Şimdi buradan başlayalım. Bakıyorum. Bakın hareketin çıkış noktası inceleyelim. Çıkış noktası şu üç mum. Gayet hacimli duruyor değil mi? Ama nasıl bakın? Hacim fiyat korelasyonu negatif. Yani fiyat yükselmiş ama hacimlerde geri çekilme var. Yani bu şu anlama geliyor. Fiyat hareketi fake. Ama ne var bakın? Fiyatın bu hareketin orijini, yani burayı sağlayan hareket olmasına karşı bir de buradan bir düzeltmenin dibi bu aslında. O zaman ne yapıyorum? Ben buna bir dip gibi düşün, dip gibi düşüneceğim. Yani fiyatın düzeltmesinin durduğu yer olarak düşüneceğim. Yani ne diyeceğim? Alıcı olması gereken bir yer diyeceğim şu nokta için. Ama aynı zamanda bir düşüş trendi gibi gözüktüğü için küçük zaman diliminde bu bölgede alıcılar satıcılara göre güçlüyse bu defa şuna bakacağım. Bu şuna düşüyor. Eğer bu bölgedeki yükseliş satıcı destekli değilse alıcılar çok cılız hacimle fiyatı devam ettirebiliyor yukarı gitmek için. Şimdi birlikte inceleyelim bu tamamını. Bakıyorum burada cılız olduğunu görüyorum hareketin orijini. Yani bana şunu söylüyor. Bu hareket daha da aşağılara geri düşebilir. Yani şunu yaptıktan sonra buralara gidebilir. Ama ne dedik?
Satıcı olması gereken bir bölge eğer e, satıcıya sahip değilse e, bu fiyat bölgesinde alıcılar daha zayıf bir güçle fiyatı daha yukarıya çekebilir dedik değil mi? Ben şuna bakıyorum şu an. Bakıyorum burada cılız. İlerledim. Bakın şuralara geldiğimde hala aslında cılız ama ne var bakın? Kendi içinde bir taleplenme var. Yani aslında hacim fiyat korelasyonunu bir bütün olarak da ele alacağız. Kendi içerisindeki talebe göre de ele alacağız. Yani böyle ufak çaplı talep artışları varsa bu aslında alıcılar için pozitif. Ama sonrasında şuna bakacaksınız. Bu fiyat durduğu yerde, yani durağanlaştı, akümüle olduğu yerde satıcılar nasıl reaksiyon veriyor? Bakın satıcılarda geri çekilme var arkadaşlar. Ne dedik az önce? Eğer alıcılar zayıfsa bile satıcı olduğu noktada eğer satıcılar yoksa geri dönüş hareketlerinde alıcılar daha az bir hacimle fiyatı yukarı taşımaya devam edebilir. Bakın burada sadece şurada artış var. Ama ne dedik? Önemli olan hacmin bütünlüğündeki o talep önemli. Şimdi bakın burada alıcılarda hala talep artışı var ve fiyat geri dönüşünü de yaptı. Bu defa ne düşünüyorum ben burada? Şuradaki birikimde satıcı yok diyorum. Birikim aslında fiyatın düşüp veya yukarı çıkacağının kararını verildiği nokta, karar noktası. Ve burada satıcı yoksa ama alıcılar da e, bir talep artışında değilse satıcılar olmadığı için alıcılar çok daha rahat bir şekilde fiyatta talep geri çekilmesi olsa bile fiyatı yukarıya taşıyabiliyor. Bakın yine aynı şey. Satıcılarda geri çekilme var. Buraya geliyorum bakın şurada. Şurada da geri çekilme var. Yani burası aslında durağanlaştığı için satıcı bölgesi olarak düşünmemiz gerekiyor. Ama satıcı bölgesinde satıcı yoksa ne oluyor bakın? Fiyat çok rahat yukarıya taşınıyor. Bakın burada yine talepler artışı var. Satıcılarla birlikte artıyor. Ama ne dedik? Önemli olan satıcı bölgesinde ise satıcıların artıp artmadığına bakabilmek. Eğer satıcılar artmıyorsa ve son noktada da bakın geri çekilme var yine. Alıcılarda da geri çekilme var ama ne var? Burası satıcı bölgesi ve satıcı yok ortada. Bu defa ne oluyor bakın fiyatı istedikleri gibi taşıyabiliyorlar. Öne, yani önemli olan ince detay low time frame'de, yani küçük zaman diliminde bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki derslerde zaten bunu yaparken fiyat hareketlerindeki market modellemeden de bahsedeceğim sizlere. Yani fiyatın yaptığı yeni yüksek dipler ve yeni yüksek tepeler veya daha düşük dipler ya da, ya da daha düşük tepeler gibi bunları hacim fiyat korelasyonuyla birlikte mixlediğiniz zaman zaten elinize muazzam bir veri çıkıyor. Ve market maker'ın sizin için hangi karar merciinde ya da hangi karar noktasında olduğunu ayırt edebiliyorsunuz bu sayede. Şimdi bakın burada dediğim gibi bu hareket gerçekleşiyor, fiyat taşınıyor. Ama biz ne görüyoruz? Bakın fiyat son defa taşındıktan sonra şuradaki high seviyesini, yani en yüksek tepeyi geçtikten sonra şurada bakın hacimli gibi gözüküyor değil mi? Bakın ne kadar yoğun. Ama ne var bakın arkadaşlar? Geri çekilmeler var. Düzenli geri çekilmeler var. Yani fiyat satıcı olmadığı için yukarı gitmiş ama bu geri dönmeyeceği anlamına gelmiyor. Çünkü neden? Bu talep başarısız aslında. Sonrasında bakın birikim yapıyor. Burası yine satıcı olması gereken bir bölge şu nokta. Bakın satıcılar ufak çaplı artmış burada. Ama burada bakın yine ne var? Geri çekilmeler var. Bu yüzden ne oluyor? Fiyat birden düşmüyor. Hani diyoruz ya bazen ne zaman düşecek bu fiyat? Ya da ben bunda zaman olarak ne bekleyebilirim gibi. Bakın satıcı olması gereken bir yer ama satıcılarda hep geri çekilme var. Yani bu ne demek? Fiyat hala son bir kez fake hareket yapabilir. Yani son bir yükselişe devam edebilir. Çünkü niye? Satıcı olması gereken bir bölge ama satıcı yok.
Bakın buraya geliyorum. Yine alıcı talebi geri çekiliyor ama satıcılar da geri çekiliyor. Ne oluyor bakın sonunda fake bir yükseliş geliyor, gördünüz mü? Sonrasında düşüyor. Düşerken bakın şu son iki mumda şurası satıcı yoğunluğunu görüyor musunuz? Bakın şurada talep artıyor. Bunun uzun veya kısa olması hiçbir anlam ifade etmiyor. Önemli olan şu arkadaşlar. Fiyat yükseliyor mu? Evet. Hacim yükseliyor mu alış talepleriyle birlikte? Eğer sorumuzun cevabı evetse bu hareket bullish'tir. Ama fiyat düşerken aynı şekilde satıcı hacmi artıyorsa bu da şu anlama geliyor. Satıcılar güçlü. Bakın burada güçlü dedik değil mi satıcılar? Bakın şurası. Sonrasında tekrar yükseliyor. Niye? Çünkü burada satıcı yoktu ciddi manada. O yüzden tekrar likidite yaratma ihtiyacı duyuyor. Yani fiyat tekrar satıcılara uğruyor tekrar bu bölgede. Bunu niye yapıyor? Çünkü bu bölgede birden düşüyor ve yeterli miktarda pozisyonlarını dolduramıyor market maker. Bu yüzden ne yapıyor? Tekrar likidite ihtiyacı duyuyor kendisinde. Ve fiyatın son defa kaybettiği şurada gördüğünüz nokta. Bunu biraz daha yakınlaştırıyorum. Bakın şu nokta likiditeyi kaybetti. Yani fiyatın artık alıcı talebini son defa kaybettiği noktayı bir daha test ediyor. Görüyor musunuz ne kadar nizami? Şu alanı test ediyor fiyat. Bunu yaparken bakın neye dikkat ediyoruz yine? Alıcı hacmi fiyat korelasyonu pozitif mi? Bakın negatif. Bakın sonrasında ne oluyor? Tekrar talep yaratıyor ama cılız. Eğer güçlü olsaydı kırardı burayı. Kıramıyor, neden? Güçsüz. Sonrasında bakın düşüş trendine geçiyor. Fiyat buradan dönüyor. Şimdi burayı inceleyelim. Bakın burada cılız ama satıcılar da çok güçlü değil. Kendi içinde ufak çaplı talepler var sadece bakın. Ama ne oluyor son raddeye geldiğimizde bakın şurada artık geri çekilme bakın şurada. Şuraya geldiğimizde şurada neden dönüyor fiyat tekrar aşağıya gidiyor? Çünkü niye bakın? Yine birikim ama hacim yok. Yani fiyat hacim korelasyonu yine negatif. Sonra düşüyor son kez ama ilk harekette şu iki muma bakın, iyi bakın. Bakın geri çekiliyor. Şurada ne kadar artmış gibi gözükse de. Bu defa ne oluyor fiyat? Yine birikim noktasından bakın talep buluyor, tekrar yukarı taşıyor. Bakın tekrar gidiyor ama bakın yine aynı şey var. Geri çekiliyor, düzeltme veriyor. Ama satıcı da ciddi miktarda yok. Sadece bir tane bar var. Bakın. on beş dakikalık grafik. Fiyat daha da taşınıyor. Ama yine aynı şey var. Bakın geri çekiliyor. Sadece ufak çaplı şurada artmış. Ama ne dedik arkadaşlar? Eğer fiyat devam etmek istiyorsa ve bir önceki kaybettiği likidite noktasını tekrar test ediyorsa alıcılarda artış görmemiz gerekiyor. Burada kendi içinde geri çekilme olduğu için satıcılar da bunlarla birlikte artmaya çalıştığı için fiyat tutunamıyor, bir daha düşüyor. Ama bakın yine aynı şey. Şu son iki muma bakın. Bakın geri şurada da aynı şey. Geri çekilme. Şurada geri çekilme. Yani alıcılar değil de satıcılar geri çekiliyor. O yüzden fiyat her seferinde tekrar bir bounce yiyor. Yani tekrar yükselmeye çalışıyor. Ama bunu yaparken bakın ne yapıyor? Geri çekiliyor. Sadece bir defa artmış şurada. Bu defa ne oluyor? Alıcı olmasını bekleyeceğimiz bir düzeltme bölgesi burası. Çünkü düşüşten sonrası.
Likitli olmadığı için, yani alıcı talebi olmadığı için fiyat bir daha düşüyor. Bunu yaparken bakın yine kendi içinde geri çekiliyor. Ufak çaplı artışlar olsa bile. Bakın yine çekiliyor. Bu defa ne oluyor? Satıcı sürekliliğini korumak istiyorsa düşüş trendine sokmak için artması gerekiyor. Bunu yapamıyor. Bakın ne yapıyor? Yine fiyat yukarı taşınabiliyor rahatlıkla. Yani biz burada şuna dikkat edeceğiz. Alıcı trend bazlı bakacaksınız. Alıcı olması gereken bir bölgede alıcı yoksa satıcılar daha az hacimle fiyatı aşağıya çekebilir. Ama satıcılar bu aşağıya giderkenki fiyatta ne yapacaklar? E, satış baskısını arttırmaları gerekiyor. Bunu yapamıyorlarsa ne oluyor? Bakın fiyat hemen reversal hareket veriyor. Hızlıca toparlayabiliyor daha az bir hacimle. İşte burada buna dikkat ederseniz arkadaşlar fiyattaki hareketleri ve market maker'ın mantığını, psikolojisini çok rahatlıkla anlayabilirsiniz. Burada bunun şu anlama gelir. Fiyatta daha esnek hareketler yapabilirsiniz. Yani daha cesur hareketler yapmanızı sağlayacak bu bilgiye erişebiliyor olmak. Bakın yine birikim bölgesi. Burayı da inceleyelim. Şuradayız yine. Bakın burada ne oluyor? Sürekli artma talebi var ama hep geri çekiliyor alıcı talebi. Ama satıcılarda hep bir yoğunluk var bakın. Ufak çaplı da olsa bakın barların önemi yok, gördünüz mü? Bakın burada ne kadar çok bar var. Güçlü gözüküyor. Ama fiyat hemen reversal veriyor. İşte bu yüzden bu barların uzunluğunun hiçbir önemi yok. Önemli olan taleple birlikte bunlar ne kadar artıyor ya da azalıyor. Bakın yine birikim var ama alıcılarda hep geri çekilme var. Satıcılar sürekli artmış bakın. Bu şu anlama geliyor. Eğer satıcılar belli bir fiyat bölgesinde akümüle olurken artıyorsa büyük bir düşüşe hazırlanıyor demektir market maker. Bakın burada da aynı şey geçerli. Hep alıcılarda geri çekilme var bakın. Satıcılarda ufak çaplı bile olsa artış var ve ne kadar büyük bir düşüşü tetikliyor görüyor musunuz? Yani mum boylarının hiçbir önemi yok arkadaşlar. Artık burada bakın son radde burası. Biraz daha büyütüyorum, yaklaştırıyorum. Artık burada bakın yine geri çekilme ama satıcılar son hamlede bakın şu dört muma iyi bakın. İstikrarlı bir şekilde artmış bakın, görüyor musunuz? Yani boyunun hiçbir önemi yok. Düşüyor. Burada talep yaratılmaya çalışılıyor. Cılız. Düşmeye devam ediyor ama bakın burada ne oluyor? Geri çekilme. Ne oluyor? Fiyat hemen reversal hareket veriyor. Geri dönüş hareketi sağlıyor. İşte likitle ve hacim fiyat korelasyonunun hem küçük zaman diliminde hem de büyük zaman diliminde hareketleri yorumlamanızı sağlayacak olay budur arkadaşlar. Bu kadar basit. Önemli olan trend nerede ve fiyat hareketi hangi yöne, buna göre yorum yaparsanız hacim fiyat korelasyonuyla market maker'ın ne düşündüğünü bu şekilde basit bir şekilde anlayabilirsiniz. Ee, konuyla alakalı yine sorunuz olursa e, sormaktan çekinmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.